Merhaba. Bu videomuzda sizlere Jupyter Notebook çalışma ortamını tanıtacağız. Daha önceden Anaconda Distribution'ı indirmiş ve bilgisayarımıza kurmuştuk. Şimdi ise Anaconda Distribution ile beraber gelen Jupyter Notebook çalışma ortamına ulaşmak için ilk önce başlat menüsüne Jupyter Notebook yazıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey i yerine y harfi kullanılması. Çıkan sonuçlarda üst tarafta Jupyter Notebook parantez içinde Anaconda 3 yazıyor. Bu işlemi yaptığımda arka planda Command Prompt'ta Jupyter Notebook'un çalıştığını bana gösteren bir sayfa açıldı. Bununla beraber bir internet tarayıcısı sayfasında yeni bir sekme içerisinde Jupyter Notebook'un ilk ana sayfası açıldı. Bu ana sayfada yeni bir çalışma ortamı açmak için New kısmına gelip New kısmında Python 3'ü seçmemiz yeterli olacaktır. Geri dönecek olursam, daha önceden çalıştığım dosyaları bu sayfada aşağı inerek seçip devam edebilirim çalışmalarıma. Yeni bir çalışma yapmak içinse New'dan Python 3'ü seçerek bir sayfa açabilirim. İlk önce bu sayfayı hızlıca tanıtarak başlamak istiyorum. Sol üstte dosya isminin yazıldığı yere tıkladığımda şu anki ismi Untitled olarak görünüyor. Bunu Python için Jupyter olarak değiştiriyorum. Siz de arzu ettiğiniz ismi kendiniz de verebilirsiniz. Burada bir sanal bilgisayarla çalışmadığım için Connect gibi bir işlemi Google Colab'daki gibi yapmak zorunda değilim. Google Colab'dan bir başka ayrıldığı nokta olarak da Jupyter Notebook için şunu söyleyebiliriz. Burada sol üstte Add Code Cell veya Add Text Cell şeklinde yazı yazmak için veya kodlama yapmak için ayrı tip hücreler açmam gerekiyordu Google Colab'de. Jupyter Notebook'ta ön ayarlı olarak bana tek tip hücre açılıyor. Bunlar kod hücrelerim. Bunları eğer ben yazıya dönüştürmek istiyorsam sağ üstte Markdown seçeneğini seçmem yeterli olacaktır. Markdown seçeneğini seçtikten sonra buraya arzu edilen başlık yazılabilir. Benzer biçimde bir alt başlık da oluşturabilirim. Bunun için yeniden hücreyi Markdown'a dönüştürdüm. İki boşluk bıraktım, tire koydum, iki boşluk bıraktım. Buraya da alt başlık yazılabilir dedim. Hücreleri çalıştırırken Shift ve Enter'a beraber basıyorum. Bu işlemi yaptığımda hem mevcut hücrem çalışıyor hem de kod hücrem çalışıyor. Kod hücrelerine yazı yazmak içinse buraya bir diyez sembolü koyduktan sonra istediğim yorumu yapabilirim. Ve bunun altına da istediğim kodu çalıştırabilirim. Örneğin ben sembolik olduğu için merhaba dünya yazısını bastırabilirim burada ekrana.
Jupyter Notebook'la ilgili şimdilik göstereceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.